Ne kadar merak ediyoruz değil mi? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Acaba bana sevgisi bitti mi? Acaba yarın öbür gün sevgisi biter mi? Hep acabalarla dolu kafamız. Devamlı olarak karşımızdaki kişinin bizi sevip sevmediğini, sevgisinin ömür boyu sürüp sürmeyeceğini, onu kaybedip kaybetmeyeceğimizi çok düşünüyoruz. Ama bu videoda sizi sevip sevmediğini özellikle bazı davranışlarından rahatlıkla anlayabileceksiniz. Bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli söyleyeceklerim.
Tek taraflı sevgi mi?
Çünkü efendim?
Tek taraflı mı?
Yo, sevginin iki taraflısı makbul. Tek taraflı sevgi de sanki biraz sömürü oluyor gibi.
Ama sizi seviyor mu diye soruyorsunuz. Biz birbirimizi seviyor muyuz demiyorsunuz.
Birbirimizi seviyor muyuz neden demiyorum bir tanem? Çünkü ben sevgimden eminsem artık karşı tarafı sorgulayacağım. Yanıldım mı?
Yanılmadın da karşılıklı bence, tek taraflı değil.
E, karşılıklı sevgi en makbulü. Ama ben sevgimden eminim ama onun sevgisinden emin değilim. Şimdi sen kendini benim yerime koy. Sen beni çok seviyorsun ama benim sevgimden emin değilsin. O zaman birbirimizi sevdiğimizi nasıl anlayacaksın? Benim seni sevip sevmediğimi tekerleme gibi oldu. Onu, onu ölçerek olacak tabii ki. Başka türlü olmayacak.
Ve ben tek taraflı seviyorsam seviyorumdur. Karşı tarafı düşünmem.
Yani seni sevmese de oluyor mu?
E Ya sonuçta seviyordur da ben seviyorsam bitmiştir.
Niye sonuçta seviyor?
Ben ki egoistim biraz, kendimi düşünürüm sadece. Ben seviyorsam bitmiştir olay.
Hayır, sen seviyorsan karşı tarafın sev, sevip sevmediğini nereden anlayacaksın?
Tabii e, benimle birlikteyse zaten seviyordur.
Wow, o özgüven, özgüven tavan yaptı benim adamda. Vallahi özgüven tavan yaptı. Yani o diyor ki ben seviyorsam zaten beni severler kardeşim diyor. Yani özgüvenin böylesi makbul mü değil mi artık ben size soracağım.
Seviyorsam zaten ona gösterdiğim hareketlerle onu belli ederim. O da bana karşı ilgisiz kalmaz.
Ha, ha, işte zaten bu hareketleri soruyor bizim seyircilerimiz. Hangi hareketler sevildiğini belli eder? İşte bunlar çok önemli. Mesela sen, senden yola çıkalım. Sen sevdiğini hangi hareketlerle belli edersin? Ne yaparsın?
Evden çıkarken yanına yanağına bir öpücük koyarım.
Ha, başka?
İşe gittiğimde ara sıra merhaba nasılsın demeye çalışırım.
O senin iş arkadaşıma merhaba nasılsın? Sen bana ne yazıyorsun mesela bir yere gittiğinde?
Aa, ayıp olur burada.
<laughs> Yani hadi e, evlilik içinde başka da ama normalde e, <laughs> ama e, normalde gün içinde mesajlaşmak ne kadar olmalı sence?
Çok müstehcen şeyler söylüyorum.
Yani sevildiğini nasıl belli edersin? Sevdiğini nasıl belli edersin?
Aklına geldiği zaman işin bu, e, boşa çıkmışsındır. Aklına işin gelmiştir.
Tamam.
E, bir bahane uydurup arayabilirsin. Akşama ne yemek var mesela?
Diyebilir.
Akşama ne yemek var diye mi soracaksın? Lokantaya mı geliyorsun?
Sorarsın, arka, arkası gelir ama.
Ha, arkasından ne gelir? Mesela sana dedi ki İzmir köfte pilav var dedi.
O sen yaptıysan mükemmeldir o.
Bak işte, bak işte. Erkeklere buradan aslında ben tiyolar veriyorum. Karınıza bu şekilde davrandığınızda, yani e, akşama ne yemek var diye tabii ki sorabilirsiniz ama onun sonrasında aldığınız cevabı işte benim eşimin size öğrettiği tarzda onun arkasından biraz motive edici, senin elinden çıktıysa ne kadar güzel yenir o yemek gibi, ellerine sağlık şimdiden hayatım gibi, yani bir garsonla konuşur gibi değil de eşinizi motive edecek şekilde cevaplarsanız o kadın size sunduğu tüm hizmetlerde, birlikte paylaşacağınız tüm günlerde bir alıyorsa on olarak size iade edecektir zaten. Yani aslında seviyor mu, sevmiyor muya bakmak isterken biz sevgimizi nasıl ifade ediyoruz? Karşı tarafa nasıl sunuyoruz? Buradan yola çıkmak lazım. Bazen biz sevdiğimizi davranışlarımızla veya sözlerimizle gösterdiğimizi düşünüyoruz ama yanılıyor da olabiliriz. Bunu da özellikle evli çiftlerde çok sık rastlıyoruz. Hep diyorlar ki bize, evlenmeden önce tanıdığım adamın veya kadının sevgisini bulamıyorum diyorlar.
E, bulamaz tabii ki.
Niye?
E, Evlenmeden onunla, önce onunla cinsellik yaşamıyordu. Cinsellik yaşadıktan sonra olay bitti.
Niye? Cinselliği yaşatmayalım mı yani?
Cinselliği yaşamadığı için evlilik öncesinde, flört döneminde özlemle hedefe ulaşmak için koşturuyor adam.
Ha? Ha? Yani pazarlama mı yapıyor?
Pazarlama değil de cinselliğe açlıktan dolayı.
Ne yapıyor? E, tamam, o açlığı geçtikten sonra o zaman sahte davranıyor.
Sahte davran.
Siz erkekler sahte misiniz? Yani onu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Sahte değiliz, gerçekçiyiz de bazı şeyler e, büyüsünü kaybediyor gibi geliyor birçok erkeğe.
E, o zaman biz kitabı evlenince de okutmayalım size. O zaman da problem oluyor.
Okuturken cilveli okutun.
Ha, anladım, anladım. Şimdi zaten o cilve konusunu ben ileriki videolarda şu abone sayımız biraz daha arttığında kesinlikle işleyeceğim ve seninle birlikte işlemek istiyorum. Cilve ile ilgili bu toplumun ciddi anlamda eksiği var çünkü.
Bu, bu kanal kapatılır benimle işlersen.
Aa, senden başkasıyla işlemeyeceğim hayatım.
Ama kapatılır.
En güzel bilgileri karı koca olarak e, biz vereceğiz inşallah abonelerimize. Şimdi e, ben tekrar konuya dönmek istiyorum. Sizi seviyor mu, sevmiyor mu nereden anlarız? Sence nereden anlarız? Sen mesela benim seni sevdiğimi nereden anlıyorsun?
E, eve geldiğim zaman gözlerinin içi parlıyor da ondan.
Aa evet. Bakın, herkese söylüyorum bunu. Bir kadının yüzü gülüyorsa sebebi yanındaki erkektir. Bir erkek sakin ve huzurluysa sebebi yanındaki kadındır. Bu nettir. Yani bu tartışmaya açık değildir ve nettir. Bu yüzden ee, ne?
Bir de bir de şundan anla. Acaba eve geldiğin zaman karın seni dudak ucuyla mı öpüyor, dudak içiyle mi öpüyor?
Oo, bak bu önemli bir ayrıntı. Yani öpmüş olmak için mi öpüyor? Erkek için de geçerli bu. Bazen kadın yanağını uzatıyor, onu öpmek istiyor, özlemini göstermek istiyor. Adam yorgunluğunu bahane göstererek Yapıyor. İşte bunlar da aslında ilginin azaldığını, sevgi varsa bile yeterli derecede sunulamadığının belirtilerinden biri. Biz eşimizi eğer veya sevdiğimizi her gördüğümüzde ilk görüyormuş gibi karşılarsak, özlem içinde karşılarsak ve bunun da cevabını alırsak karşı taraftan ilk adımı başarıyla geçtik demektir. Ama bizi sevip sevmediğini temel olarak hem sözlerde hem davranışlarda bulma mecburiyetimiz var. Bazı erkekler veya kadınlar diyorlar ki biz evlendik artık, bunlara ne gerek var? Çoluğumuz da var, çocuğumuz da var. Böyle sevgi sözcüklerine, güzel sözcüklere ne gerek var? Hayır, kulak duyduğunu alacak ve onu anladıktan sonra, sindirdikten sonra bunu davranışlarda da arayacak. Yani sevgi söz ve davranış bütünlüğünde anlam kazanır. Sadece sözde var. Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum diyor ama hastayken sana bir tas çorba yapmıyor veya senin hastalığına ilgilenmiyor, senin sıkıntına ilgilenmiyor. Bu aslında eee, gerçekçi bir sevgi değildir. Veya seninle çok ilgileniyor, çorbanı yapıyor, her türlü ihtiyacını gideriyor ama sözler hiç yok. İşte bu da yarım kalmış bir sevgidir.
İlgilenmiyor. Akşam da yatağa girdiğinde çok güzelsin diyor.
<laughs> Bir de bu var değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir de bu var. Evet, evet. Yani sadece işi düştüğünde sana yaklaşıyor. İşte o zaman da kadın kendini kötü hissediyor. Kendini kullanılmış gibi hissediyor. O yüzden e, size en büyük önerilerimden biri karşınızdaki kişinin ağzından çıkanla davranışları birbiriyle uyumlu, ona bir kere bakmamız gerekiyor. Eğer ikisinin arasında bir fark varsa orada biraz daha incelememizde, gözlemlememizde fayda var. Çünkü sevgi son derece derin, kalıcı olduğu takdirde bize bu hayatı tüm güzellikleriyle yaşamamıza sağlayan en önemli duygulardan biri. Sevginin olmadığı yerde saygı, güven, anlayış vesaire hepsinin bütünlüğü olsa bile sanki biraz ilişki sakatlanıyor gibi. Ama bazen öyle de ilişkiler var ki karşı taraf sanki oyun oynar gibi sevgisini bir varmış bir yokmuş gibi göstererek ilgiyi üstünde tutmaya çalışıyor. Ben buradan o kişilere de seslenmeye çalışıyorum. Yanlış yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Seviyorsanız dibine kadar sunacaksınız. Seviyorsanız üstünüze düşeni yapacaksınız. Ondan sonra karşı tarafa bakacaksınız. Ben bu kadarını verdim. Bu alışta verişi ne kadar? Bu sevgi çünkü bir alışveriştir. O alışverişi sağlıklı yaptığınız takdirde, karşı taraftan da dengeli şekilde aldığınız takdirde ilişkiniz yolunda demektir. Ama alış var, veriş zayıf. Veriş var, alış zayıf. İşte orada bir problem var demektir.